Yetenek Eğitim'in yetenekli birleri merhabalar. Sevgili birler, artık okuma yazma sürecinde çok ama çok önemli bir noktaya geldik. Son iki harfimiz. Son iki harften sonra bilmediğiniz hiçbir harf kalmayacak. Alfabemizi tamamen öğrenmiş olacaksınız. Tabii bol bol okuma, bol bol yazma çalışmasıyla okuma yazmanızı geliştirmelisiniz. Hikaye kitapları okumalısınız. Her gün yatmadan önce en az yirmi dakika kitap okumalı. Şimdi son iki harfimizden F harfini bugün öğreneceğiz. F harfinin yazılışını, diğer seslerle birleşmesini, daha sonra hecelerden kelime oluşturacağız. Metnimizi aşağıya aynı olduğu gibi yazacağız. Burası şiir tabii ki de. Şiirimizi yazacağız. Evet, başlayalım mı? Başlayalım. F harfi, son iki harfimizden F harfinin ilk önce yazılışını öğreniyoruz. bir, iki, üç hamlede büyük F harfini yazıyoruz. bir, iki, bir, iki hamlede küçük F harfini yazıyoruz. bir, iki, üç hamlede büyük F harfini, bir, iki hamlede küçük F harfini yazıyoruz arkadaşlar. F harfi, F. Şimdi yazma çalışması yapalım. F, fındık, F, fırın, F, fare, F, fener, F harfi, fulya, Fulya'nın F'sı, F, Feyza, Fatih, Fatma, Fulya, Feyza, Fatih, Fatma. F harfiyle başlıyor. F, F, F harfini öğreniyoruz. Fatih'in F'sı, Fatma'nın F'sı, F, Fulya'nın F'sı. F harfini öğreniyoruz. Büyük F yazıyoruz. Feyza, F harfi. F, F harfini öğreniyoruz. Fener, fındık, fırıldak, F harfi. F. En güzel yazımızla yazmaya çalışalım. F harfini yazmayı öğreniyoruz. F. Evet, F harfini yazdık. Şimdi okuma çalışması yapacağız. Diğer seslerle birleştireceğiz. F, E, F. F, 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 S, Fes, Fes, Kafes, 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 af, af, F, A, fa, fa, fare, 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 fa, re, fare, kafa, kafa, zürafa, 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 F, fes, kafes, af, fa, fare, kafa, zürafa, F, fes, kafes, af, fa, fare, kafa, zürafa, F, I, fi, fin, fin, fincan, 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 of, F, O, fo, of, fo, fotoğraf, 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 Fotoğraf. Evet, F harfi ile ilgili yazı çalışmamızı ve kelime çalışmamızı yaptık. Şimdi sıra hecelerden kelime oluşturma, tekerlememizi yazma ve şiirimizi aynen aşağıya yazma çalışmamızda arkadaşlar. <clears throat> Rafadan, rafadan yumurta yedim. Rafadan yumurta yedim. Rafadan yumurta yedim. Telefon, telefon. Fatma telefon etti. Telefon etti. Fatma telefon etti. Fatma telefon etti. Rafadan yumurta yedim. Aa, bakın ben burada bir yanlış yapmışım. Ne yanlışı? Cümle başlangıcı her zaman için büyük harfle başlar arkadaşlar. R harfi büyük olmalıydı. Rafadan yumurta yedim. Fatma telefon etti. Fatma telefon etti. Faruk fidanı suladı. Fidanı. Rafadan yumurta yedim. Fatma telefon etti. Faruk fidanı suladı. Evet, şimdi sıra tekerlememizde. Keyifli cümlelerin bir araya gelerek şarkı gibi, böyle melodi gibi olan cümlelerin bir araya gelmesi tekerleme denir arkadaşlar. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, tıp tıp eder yüreği, akşama fincan böreği. Yavrum yesin büyüsün, tıpış tıpış yürüsün. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, tıp tıp eder yüreği, akşama fincan böreği. Yavrum yesin büyüsün, tıpış tıpış yürüsün. Sizin gibi güzel söyleyemedim ama tekerlememizi okumuş olduk. Tekrar edelim. Fıs fı, fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, tıp tıp eder yüreği, akşama fincan böreği. Yavrum yesin büyüsün, tıpış tıpış yürüsün. Hepinize kocaman sevgiler arkadaşlar. Şimdi sağlık metnini, sağlık şiiri pardon. Şiirimiz nedir? Dizelerden oluşan Cümleler bütününe biz dize, e, şiir diyoruz arkadaşlar. Dizelerden oluşuyor. Evet, sağlık şiirini yazıyoruz. Sağlık. Düz metin gibi değildir. Dizelerden oluşur. Sağlık metnini, sağlık şiirini, pardon, şiirini sizler altı aynı gördüğünüz şekilde yazacaksınız. Sağlık şiirimizin birinci dizesini buradaki birinci satıra yazacaksınız. İkinci dizesini ikinci satıra yazacaksınız. Üçüncü dizesini üçüncü satıra yazacaksınız. Dördüncü dizesini dördüncü satıra yazacaksınız. Şiirdeki her bir satıra dize denir arkadaşlar. Evet, dize mısra. Eş anlamlıdır, aynı anlamdadır. Birinci mısrağımız dizemiz, ikinci mısrağımız dizemiz, üçüncü mısrağımız dizemiz, dördüncü mısrağımız dizemiz. Ne yapacağız? Buraya aynısını yazacaksınız. Sağlık. Sağlık için spor şart. Neşeli file bunu anlat. Fındık fıstık az yesin, sabahları süt içsin. Sağlık. Sağlık için spor şart. Neşeli file bunu anlat. Fındık fıstık az yesin, sabahları süt içsin. Gördüğünüz şiiri aynı şekilde buraya en güzel yazınızla yazacaksınız. Şimdi arkada kelime etkinliğimiz var. Hangi kelime doğru ise cümlenin sonuna yazılacak olan doğru kelimeyi bulacağız ve yazacağız arkadaşlar. Fatma iki fincan çay yedi olur mu? Olmaz. İçti olur değil mi? İçmek. Fatma iki fincan çay içti. Filiz defteri şiir okudu. Filiz defteri şiir yazdı. Tabii ki de şiir defteri yazılır. Yazdı. Fahri futbol oynuyor. Fahri futbol yapıyor. Hangisi doğru? Anlamlı olan oynuyor. Fahri futbol oynuyor. Cümle sonuna nokta koyuyoruz. Kuş kafeste yüzüyor. Kuş kafeste ötüyor. Hangisi mantıklı ve anlamlı olan? Ötmesi. Kuş ötebilir değil mi? Kuş kafeste ötüyor. Kuş kafeste yüzemez. Kuş kafeste ötüyor. Babam fabrikada tutuyor. Babam fabrikada çalışıyor. Mantıklı ve anlamlı olan çalışıyor kelimesi. Babam fabrikada çalışıyor. Fırından sıcak ekmek tuttum. Fırından sıcak ekmek aldım. Doğru olan kelimemiz aldım kelimesi.
Fatma iki fincan çay içti. Filiz deftere şiir yazdı. Fahri futbol oynuyor. Kuş kafeste ötüyor. Babam fabrikada çalışıyor. Fırından sıcak ekmek aldım. Evet arkadaşlar, bu etkinliğimiz de burada bitti. Şimdi sıra yıldız sorumuzda. Yıldız sorumuzun cevabını yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Fatma ile Faruk filleri kovaladı. Fatma ile Faruk filleri kovaladı cümlesini yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir dahaki çalışmamızda J harfini öğreneceğiz. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.